Merhaba. Hem Instagram'dayız hem YouTube'dayız. Merhaba. Mutlu akşamlar, nasılsınız? Az önce e, Instagram'da yaptım yayını fakat Fatsa'da internetle ilgili herhangi bir şey var herhalde şu anda. Bulunduğum yerde yükleyemedim. Tekrardan yayın yapıyoruz. Hem YouTube'dayız hem Instagram'dayız. Selam olsun, selam olsun hepinize, iyi akşamlar. Nasılsınız? Teşekkür ederim. Kumluca'ya da selam. Teşekkür ederim. Mutlu akşamlar, kolaylık, neşe ve ihtişam yayınlarımıza hoş geldiniz. Bu neler yaratır? Birlikte hemencecik yayını yapacağız. Bundan daha iyi nasıl olabilir gerçekten? O zaman başlayalım. yüz defa mantramızı söylüyoruz ve yüz gün boyunca bu yayın devam edecek. Birkaç gün buralarda böyle. O yüzden işte kısa oluyor ya da farklı oluyor. Dediğim gibi az önce çektim yayını, yükleyemedim. Tekrar çekiyoruz. Hediyeleri nelerdir? Evet, mutlu akşamlar. Haydi başlayalım. Hayatın tümü bana kolaylık, neşe ve ihtişamla gelir. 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 Hayatın tümü bana <laughs> kolaylık, neşe ve ihtişamla gelir. Hayatın tümü bana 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 kolaylık, neşe ve ihtişamla gelir.
Hayatın tümü bana kolaylık, neşe ve ihtişamla gelir. Hayatın tümü bana kolaylık, neşe ve ihtişamla gelir. Hayatın tümü bana kolaylık, neşe ve ihtişamla gelir. Hayatın tümü bana kolaylık, neşe ve ihtişamla gelir. Hayatın tümü bana kolaylık, neşe ve ihtişamla gelir. Hayatın tümü bana kolaylık, neşe ve ihtişamla gelir. Hayatın tümü bana kolaylık, neşe ve ihtişamla gelir. Hayatın tümü bana kolaylık, neşe ve ihtişamla gelir. Hayatın tümü bana kolaylık, neşe ve ihtişamla gelir. Hayatın tümü bana kolaylık, neşe ve ihtişamla gelir. Hayatın tümü bana kolaylık, neşe ve ihtişamla gelir. Hayatın tümü bana kolaylık, neşe ve ihtişamla gelir. Hayatın tümü bana kolaylık, neşe ve ihtişamla gelir. Hayatın tümü bana kolaylık, neşe ve ihtişamla gelir. Hayatın tümü bana kolaylık, neşe ve ihtişamla gelir. Hayatın tümü bana kolaylık, neşe ve ihtişamla gelir. Hayatın tümü bana kolaylık, neşe ve ihtişamla gelir. Hayatın tümü bana kolaylık, neşe ve ihtişamla gelir. Hayatın tümü bana kolaylık, neşe ve ihtişamla gelir. Hayatın tümü bana kolaylık, neşe ve ihtişamla gelir. Hayatın tümü bana kolaylık, neşe ve ihtişamla gelir. Hayatın tümü bana kolaylık, neşe ve ihtişamla gelir. Hayatın tümü bana kolaylık, neşe ve ihtişamla gelir. Hayatın tümü bana kolaylık, neşe ve ihtişamla gelir. Hayatın tümü bana kolaylık, neşe ve ihtişamla gelir. Hayatın tümü bana kolaylık, neşe ve ihtişamla gelir. Hayatın tümü bana kolaylık, neşe ve ihtişamla gelir. Hayatın tümü bana kolaylık, neşe ve ihtişamla gelir. Hayatın tümü bana kolaylık, neşe ve ihtişamla gelir. Hayatın tümü bana kolaylık, neşe ve ihtişamla gelir. Hayatın tümü bana kolaylık, neşe ve ihtişamla gelir. Hayatın tümü bana kolaylık, neşe ve ihtişamla gelir. Hayatın tümü bana kolaylık, neşe ve ihtişamla gelir. Hayatın tümü bana kolaylık, neşe ve ihtişamla gelir. Hayatın tümü bana kolaylık, neşe ve ihtişamla gelir. Hayatın tümü bana kolaylık, neşe ve ihtişamla gelir. Hayatın tümü bana kolaylık, neşe ve ihtişamla gelir. Hayatın tümü bana kolaylık, neşe ve ihtişamla gelir. Hayatın tümü bana kolaylık, neşe ve ihtişamla gelir. Hayatın tümü bana kolaylık, neşe ve ihtişamla gelir. Hayatın tümü bana kolaylık, neşe ve ihtişamla gelir. Hayatın tümü bana kolaylık, neşe ve ihtişamla gelir.
Hayatın tümü bana kolaylık, neşe ve ihtişamla gelir. Hayatın tümü bana kolaylık, neşe ve ihtişamla gelir. Hayatın tümü bana kolaylık, neşe ve ihtişamla gelir. Hayatın tümü bana kolaylık, neşe ve ihtişamla gelir. Hayatın tümü bana kolaylık, neşe ve ihtişamla gelir. Hayatın tümü bana kolaylık, neşe ve ihtişamla gelir. Hayatın tümü bana kolaylık, neşe ve ihtişamla gelir. Hayatın tümü bana kolaylık, neşe ve ihtişamla gelir. Hayatın tümü bana kolaylık, neşe ve ihtişamla gelir. Hayatın tümü bana kolaylık, neşe ve ihtişamla gelir. Hayatın tümü bana kolaylık, neşe ve ihtişamla gelir. Hayatın tümü bana kolaylık, neşe ve ihtişamla gelir. Hayatın tümü bana kolaylık, neşe ve ihtişamla gelir. Hayatın tümü bana kolaylık, neşe ve ihtişamla gelir. Hayatın tümü bana kolaylık, neşe ve ihtişamla gelir. Hayatın tümü bana kolaylık, neşe ve ihtişamla gelir. Hayatın tümü bana kolaylık, neşe ve ihtişamla gelir. Hayatın tümü bana kolaylık, neşe ve ihtişamla gelir. Hayatın tümü bana kolaylık, neşe ve ihtişamla gelir. Hayatın tümü bana kolaylık, neşe ve ihtişamla gelir. Selam. Hayatın tümü bana kolaylık, neşe ve ihtişamla gelir. altmış altı. <laughs> Bakalım. Teşekkür ederim. Hayatın tümü bana kolaylık, neşe ve ihtişamla gelir. Hayatın tümü bana kolaylık, neşe ve ihtişamla gelir. Hayatın tümü bana kolaylık, <laughs> neşe ve ihtişamla gelir. Hayatın tümü bana kolaylık, neşe ve ihtişamla gelir. Hayatın tümü bana kolaylık, neşe ve ihtişamla gelir. Sivriler ısırdı. Hayatın tümü bana kolaylık, <laughs> neşe ve ihtişamla gelir. Hayatın tümü bana kolaylık, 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 neşe ve ihtişamla gelir.
Hayatın tümü bana kolaylık, neşe ve ihtişamla gelir. Hayatın tümü bana kolaylık, neşe ve ihtişamla gelir. Hayatın tümü bana kolaylık, neşe ve ihtişamla gelir. Hayatın tümü bana kolaylık, neşe ve ihtişamla gelir. Gizem hoş geldin. Hayatın tümü bana kolaylık, neşe ve ihtişamla gelir. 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 Karakol geldi. <laughs> Hayatın tümü bana kolaylık, neşe ve ihtişamla gelir. Selam. <laughs> Hayatın tümü bana kolaylık, neşe ve ihtişamla gelir. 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 Ve bir, hayatın tümü bana kolaylık, neşe ve ihtişamla gelir. Bundan çok daha iyi nasıl olabilir? Yüz defa söyledik. Bir kere çektik yayını internetten dolayı tam o sırada paylaşamadan puf oldu. <laughs> Tekrardan yüz defa yaptık şu anda. Bu neler yaratır? Haydi bakalım hediyeleri nelerdir? Aslında orada işte hayatın tümü diyoruz. Tümü. Hep, hep, hepsi. İyi, kötü, güzel, çirkin, doğru, yanlış demeden, melek, şeytan demeden. <laughs> Hepsi bize kolay, neşeli ve ihtişamlı gelir diye aslında daha fazlasıyla kolaylık, neşe, ihtişam oluyoruz söyledikçe. Ben abarttım yüz defa diyerek. <laughs> Enerji öyle aktı o an ve yüz defa, yüz defa, her gün yüz defa olarak bu yayınları yapıyorum. yüz gün boyunca yapacağım. Böyle iki bin yirmi dörde gideceğiz birlikte. Kolaylığımıza gideceğiz, neşemize gideceğiz. Daha fazlasıyla birlikte daha büyük ihtişama, görkeme, o kendi olduğumuz varlığa gideceğiz. Varlığa. <laughs> Artık yokluklardan dem vurmak yok. Yok öyle şeyler. Varlığa gidiyoruz. Var. Var. Celal hoş geldin. Türkiye'de misin? Selam. Wow, hayatın tümü bana kolaylık, neşe ve ihtişamla gelir yüz defa yüz gün boyunca bu neler yaratır? Ben abarttım arkadaşlar. <laughs> Ben abarttım. Abartmayı seçiyorum. Yani çok seçiyorum. Her şeyde çok seçiyorum artık. O yüzden <laughs> her gün ben yüz defa söylediğim için böyle başladı yayın. Böyle de gidecek. Bu neler yaratır? Siz beş kere, on kere gün içinde on beş kere söyleyebilirsiniz. Ne zaman üf püf dediniz böyle, iki ayağınız bir pabuca girdi. Hemen hatırlayın lütfen. Hayatın tümü bize kolaylık, neşe ve ihtişamla gelir. Orada daraldınız. Konya'daydın. Ah tamam. <laughs> Gördüm gerçi, evet. Hoş geldin. İstanbul'dasın. Hoş geldin. Ne zaman böyle stres oldum diyorsunuz, enerjim düştü, modum düştü vesaire. Kim kaldıracak o enerjileri yukarılara? Modunuzu kim yükseltecek? Tabii ki siz. Tabii seçerseniz. <laughs> Seçmezseniz öfle püfle geçen bir hayat olabilir. Seçim yaratır arkadaşlar ve seçtiğimizde her şey mümkündür. Orada canınız sıkıldığında, orada başka bir şeyler alanınızı işgal ettiğinde, alanınızda başka enerjiler oluştuğunda, siz onu fark ettiğinizde hemen nereye? Kolaylığa. Hemen nereye? Neşeye. Hemen nereye? İhtişamınıza. Ve ne kadar daha fazlasını giyinip kuşanabiliriz ve daha fazlasıyla kolaylık, neşe, ihtişamın süslüsü süsü olabiliriz. <laughs> Süslüsü. Bundan daha iyi nasıl olabilir? Elinizi yüzünüzü yıkadığınız suya fısıldayın kolaylığı, neşeyi, ihtişamı. Bakın nasıl oluyorsunuz başka. Nasıl daha farklı oluyor gününüz. Sadece seçerseniz neler mümkün. Ve Fatsa'dan selam olsun. Fatsa'dan. Burası benim doğ-, doğduğum değil, yaşadığım. <laughs> Emeklediğim ve sonrasında büyüyüp serpildiğim ev. <laughs> İnternet bazen şey olabiliyor. Bundan daha iyi nasıl olur? Başka neler mümkün? Teşekkür ediyorum. Bugün YouTube'da yirmi üçüncü günümüz. Instagram'da zannediyorum on dört mü on beş mi? Öyle bir şeyler. Daha çok gidecek yolumuz var. <laughs> Daha yüze çok var. Hadi bakalım neler mümkün. Seçerseniz kendinizi kolaylıktan, neşeden, ihtişamdan yana o istikamette daha fazlasıyla büyütebilirsiniz. Bu fiziki büyüme değil, hayatınızı büyütebilirsiniz ve bu seçim sadece size ait. Kimse sizin moralinizi de, kimse sizin finansal realitenizi de, kimse sizin o anki uğraştığınız birçok şeyi de kurtarmayacak, iyileştirmeyecek ya da dışarıdan herhangi bir şey gelmiyor. Biz onu değiştirecek olan kudret olmayı seçebiliriz. Onu değiştirecek enerji olmayı seçebiliriz. Biz o an oradaki benim kolaylığım nedir, benim neşem nedir, benim ihtişamım nedir diye sormayı seçebiliriz. Benim buradaki, bu olaydaki, bu durumdaki, şu anki kolaylığım, neşem ve ihtişamım nedir? Şimdi nedir diye sorabilirsiniz. Bu neler yaratır? Teşekkür ediyorum. Mutlu akşamlar. Yarın görüşeceğiz yine. Hoşça kalın. Birkaç gün böyle. Görüşürüz.